Abla durumunuz iyi mi? Usta.
Arkada kardeşim var, en arkada.
İyi, kardeşi ses geliyor mu ondan?
Evet, ses geliyor.
Tamam tamam tamam. Abi dur abi.
Çok şükür ya Rabbi. Allah'ım çok şükür. Allah'ım çok şükür. Ya Rabbim çok şükür. Ya Rabbim çok şükür.
Ay.
Ya Rabbi bize şükür olsun. Ya Rabbi bize bir şey olmaz ya Rabbi. Allah'ım şükür olsun ya Rabbi.
Yenge! Yenge! Duyuyorsan cevap ver. Telefon çalıyor, açsana, açsana. Neredesin?
Arkadaşlar depremin altında kaldık. Anne iyi misin anne? Anne lütfen yatağın alt bir yere saklandım de lütfen. Anne yardım edin lütfen.
Aman yarabbi aman aman yarabbi aman. İçeride insan vardı ya, niye çıkmadınız?
Allah.
Batu atıyorum, attım, AFAD'a attım videoları, her şeyi. Attım Batu, dayan. Elini göster, elini göster bana. Kurtaracağız seni, bekle, dayan oğlum, dayan.